Eşimin yüzü sürekli asık. İşten çıkın eve gidin mutlu mutlu diyor uzmanlar ama ben gidemiyorum çünkü evde yine asık suratlı bir eşim beni karşılayacağına eminim diye bir mesaj var.
<chuckles> Evet. Şimdi kadınların özellikle asık suratla anlatmaya çalıştıkları şey o anlık bir husus da değildir. Bu birikmiş bir şeydir genelde. İşte duyulmamaya bir tepkidir, anlaşılmamaya bir tepkidir. Epeydir beklettiği, ertelediği, bugün değilse yarın görecek, şimdi değilse işte bugün değilse belki bu aralar bir yerlerde bunu fark edecek, benim ihtiyaçlarıma karşı daha duyarlı davranacak, kesin olacak deyip bekleme ve karşılığını bulamama halinde cezalandırma yöntemi olarak bir surat asma, refleksif bir tutuma girme hali olabiliyor. İşte soruyoruz ya, ben diyor şey diyor yani, beni adam yerine kim koyuyor ki diyor yani. Ancak yüzümü asarsam fark ediliyor yani, başka türlü diyor hani eşimin diyor ilgisini çekebildiğimi hiç düşünmüyorum. Suratımı asıyorum, ondan sonra canım sıkılıyor, ancak o zaman bir sorun varı fark edebiliyor. Yani neşem yerindeyse ben geleyim 10 kere söyleyeyim asla dikkate almıyor. Şimdi kadınlar şunu öğrenirlerse biraz burayı maalesef yaşatabilirler. <chuckles> Şöyle diyelim. Yani eğer sorun çıkarmadan görülmüyorum, canını sıkmadan, huzurunu kaçırmadan fark edilmiyorum öğrenirlerse o zaman bu yöntemle görülmeye, bu yöntemle duyulmaya dair bir yönelimde bulunurlar. Bunun içine surat asma dahil, sırtını dönme dahil, yok sayma, görmezden gelme, duymama dahil böyle şeyler olabilir. Peki bu duyulmak ve görülmek isteyen kadının, surat asarak tepki gösteren kadının gerçekte amacı ne? Gerçekte amacı aslında fark edilmek, duyulmak, görülmek, ortaklık, sıcaklık, yakınlık. Duyulunca ne olur? Yakınlık olur. Birbirimizi fark ederiz, değil mi? Yani bunlar. Peki böyle bir, demek ki önemli. Yani o zaman ben kadına soruyorum. Demek ki senin için eşin tarafından görülmek, duyulmak, fark edilmek değerli. Evet. Ama böyle yaptığında sanki böyle daha da görülmüyorsun. Daha da fark edilmiyorsun. Yani kötü de olsa ilgi çekeyim de nasıl olursa olsun diyen küçük çocuklar vardır ya bazen yani. Ne olursa olsun pürüz de çıkarsam ilgi çekeyim yeterli gibi bir şey de olabiliyor. Şimdi aynısı kadında olduğunda da bu da yetişkin tavrı değil. Yani bunu hele de uzunlamasına sürdürüyorsak bu da yetişkin tavrı değil. Anlaşılsın, fark edilsin, bilmem ne olsun, oradan seksin buraya gelsin, böyle bir şey yok. Daha açık, daha net bir. İkincisi, isteklerimiz olabilir. Arzularımız evliliğimizin içerisinde, ilişkimizin içerisinde eksiklerimiz olabilir. Bir, bu bir ilişkinin doğasıdır. Yani bize verilmeyenler hep olacak, her zaman olacak. Bütün ilişkilerde olacak. Bunu bir yere koyalım.
İhtiyaçları olacak ilişkinin bazıları hemen giderilecek, bazıları gerçekten giderilmeyecek, giderilemeyecekler var yani listenin içerisinde. Bu durumda bizim senelerce surat assak yine de çözülmeyecek bir sürü şey var. Surat asmanın, mutsuzluğun işlevsel olmadığına dair bir bilgi veriyorum şu anda. Yani benim bütün mesleki tecrübem bana diyor ki keşke bu kadar basit olsa. Yani yüzümüzü assak ve dünya tersine dönse, değişse, her şey, yollar açılsa, ilişkimiz düzelse. Öyle bir dünya yok. Ne kadar açık olabilirsek o kadar aynı zamanda ilişkinin içerisindeki eksiklerle birlikte orada olmayı, orada olmaya gönüllü olmak. Bu çok değerli. Her şey olduğu için, mükemmel gittiği için değil. Arada bir arızalar olacak elbette ki ama yine de orada durmak. Dahası şu, yüzümüzü asmak en başta kendimize kötü. Bunu unutmayalım. Yani bütün kadın arkadaşlarıma söylüyorum. Bütün kimyanızı bozarsınız. Somatik ağrılarınız artar. Uyku düzeniniz bozulur. Yani ben neşeyle, gülümsemeyle ilgili sık sık bir şeyler yazmaya, çizmeye veya çekmeye çalışıyorum. Gerçekten iyileştirmek, kendimizi toparlayabilmek, yeniden başlayabilmek, hayata bunca zorluğun içerisinde yola devam edebilmek için en önemli motivasyonlarımızdan bir tanesi yeniden sarsılmak ama tekrar neşelenmek, tekrar gülebilmeye açılmak. Bu çok değerli. Kendimize de, otoimmün sistemimize de zarar vermemek için sürekli asık suratlı, sürekli herkese parmak sallayan, sürekli cezalandırıcı bir modda bulunmak en başta kendimize ve bedenimize fatura kesmek ve ceza kesmek anlamına geliyor.